Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kutu açılımı yapacağım. Gördüğünüz gibi kartlar burada, diğer kartlar da var, merak etmeyin. Şöyle gördüğünüz gibi bir de burada kartlar var. Şimdi bu kart açılımını yapacağız sizinle birlikte. Şöyle başlayalım ilk karttan. Bakalım. Dur şöyle tutucu bulacağım arkadaşlar. Hacı şöyle yaparsam olur galiba. Şimdi görebiliyorsunuz değil mi? Evet, görebiliyorsunuz. Şöyle bakalım acaba ne çıkacak? İki tane kartlar. Edin, şöyle gördüğünüz gibi Edin Visca ile Eduardo Camavinga çıktı. Camavinga, hacı bunu daha önce sanki duymuştum. Bir tanesi Edi Visca birinci lig, Camavinga ise Real Madrid'denmiş. Real Madrid'de oynuyormuş. Hacı bunları biriktireceğim ben. Daha önce de biriktiriyordum. Ama yani nedense biriktirmemeye başladım. Bir de Brawl Stars kartları da biriktiriyordum. Hatta yağma atıyordum. Ortaya falan atıyordum. Eskiden mahallede ama artık yapmıyorum. Küçükken yapıyordum zaten. Neyse. Lahım efsane. Bakın. Hacı düştü kart. <laughs> Neyse. Bakın efsane, lahım efsane. İkisi de efsane elmas diyor. Şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Hacı bir de şey çıktı işte Martin Quens, Martin QRD kart. Bir de ben bu kartlardan şey ya Ronaldo ben bu kartlardan Ronaldo, hedefim Ronaldo çıkartmak ve Messi çıkartmak. İkisinden biri hacı.
Acı bu ikisi çıktı. Marco Reus, Marcus Rashford. Acı ben bu Marcus Rashford'u daha önce görmüştüm sanki ama Avrupa Ligi'nden mi neydi? Hatırlıyorum ya. Manchester United diyor zaten. Avrupa Ligi'nden muhtemelen. Acı dur, bunu açmayacağız. Kafam karıştı. Bu en sonu. Bakalım Türkiye'den gelecek mi? Türk bir oyuncu gelecek mi ya da? Ha şey gelmişti. Edin Visca gel. Ha pardon, bu Trabzon'dan da hacı. Türk oyuncu değil. Trabzon'dan ama yabancı oyuncu. Hacı mükemmel video olacak galiba. Bilmiyorum. Edin Destan. Pardon, Enis Destan Türk. Türk oyuncu geldi. Hacı çok iyi. Tam da beklediğim gibi. İşte bu. Şu an Türk oyuncu çıkartma hedefini gerçekleştirdim. Bakalım Messi ya da Ronaldo çıkacak mı? Edin Dzeko. Fenerbahçe'den. Fenerbahçe. Acı ben Fenerbahçeliyim ama şöyle bir sıkıntı var ya. Ben Fenerbahçeliyim ama benim formam yok acı. Forma almalıyım. Şöyle açtığımız kartlar şu ana kadar neyse. Bu arada üzerinde atlet var fark ettiyseniz arkadaşlar, çünkü ben var tişört ama çok yakıyor yani, bayağı yakıyor. Kazak gibi bir şey. Tamam biraz soğuk ama çok yakıyor içeride. O yüzden <laughs> atlet de videodayım. Kusura bakmazsanız. Neyse. Videoya geçelim. Hacı bakın isterseniz Brawl Stars kart açılımı videosu da gelir. Ya da ben yaparım direkt. Hacı bunlar geldi. Şu an Messi ile Ronaldo açma hayalim var ama onları muhtemelen çok sonra <laughs> açacağım. Bayağı almam gerekiyor kart. O yüzden şu anlık o zaman yeni hedefimiz şey olsun ya. Yani bilmiyorum.
Ne açarız bilmiyorum valla. Aboubakar acaba gelir mi? Jude, Bellingham, Carlin, Benzema. Benzema geldi. Hacı Benzema iyi bu arada. Bayağı iyi. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunlara geçeceğiz. Bunları açacağız. Hadi geçelim. Evet, bu kart kutulu kartlardan açacağız. Bakalım bunun içinden kaç tane çıkacak ben bilmiyorum valla. Ya da unuttum galiba bunlardan çıkanları. Hacı bunlardan bayağı çıkıyor bu arada. Bunlardan kaç tane çıkıyormuş? Oğlum bayağı çıkıyormuş. Neyse, ilk olarak Van Persie. Hacı. Hacı. Çok iyi. Hacı bunlar değişik bir şeyden yapılmış ama değişik bir maddeden yapılmış. Değişik bir kağıttan yapılmış. Hacı bu aynı kağıt değil. Çok garip. Ne geldi? Bu ne lan? <gasps> Haaland! Haaland geldi. Oğlum çok iyi. Şimdiden çok iyi. Ortaca geldi. Manchester City'den geldi. Haaland çok iyi. Acaba Messi bu videoda açabilir miyiz? Ama o çok zor bir ihtimal ya. Portekiz'den Rafa geldi. Çok zor ihtimal o. Hacı bayağı kartı varmış bu kutulardan. Ne geldi? Bellingham. Şöyle gördüğünüz gibi. <gasps> Türkiye Kerem Aktürkoğlu oğlum çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Milli takımdan futbolcu çıktı şimdiden. Dur lan. Böyle olmasını beklemiyordum. Oğlum Ronaldo çıktı. Cristiano Ronaldo CR7. El Nasır. Karizma, karizma, karizma. Oğlum bunlar hileli kartlar mı?
Ben bunu bilmiyorum. Karizma diyorlar ama ben bilmiyorum. Benim bilmediğim karizma adam olmuyor genellikle. Ya da oluyor. Napoli'den geldi. Tamam, bu bitti. Şu an boş bu. Diğerine geçelim. Oğlum bunlar çok düşük ihtimalde mi çıkıyordu? Yoksa çok yüksek ihtimalde çıkıyor mu? Ben bilmiyorum oğlum. Muhtemelen az ihtimalde çıkıyor. Oğlum bayağı iyi. Bunlar galiba. Yok, Almanya'dan çıktı ya. Neyse. Oğlum şimdiden Ronaldo çıkarttık. Bu arada ben Ronaldo'cuyum ama Messi de fena değil. Oğlum bunlar çok iyi. Renkleri falan çok iyi. Ben bunları zaten saklayacağım. Çok iyi böyle parlamaları. İyi ki bunları almışım hacı. Oğlum çok... Bunlar fena değil. Oğlum bize... Ben çok mu şanslıyım acaba ya? Osimhen. Osimhen çıktı. Bunun ismini bayağı duymuştum ama oyuncuyu hatırlamıyorum ya. Galatasaraylı mı? Abi hiç hatırlamıyorum. Hangi takımlı olduğunu bile hatırlamıyorum ya da bilmiyorum. Oğlum çok iyi. Bir de ben FIFA hesabı da alırsam, daha doğrusu FC hesabı alırsam, oynarsam filan, onda da dijitalden kart çalışıp yaparız belki kanalda. Onun mobil halinde oynarız. Çok iyi olur öyle. Videosu gelir zaten, oyun videosu çekiyorum. Muhtemelen onun videosu da gelir. Bakalım ondan Ronaldo çıkartabilecek miyiz? Bundan çıkarttık. Rafa çıktı. Rafa Silva mı bu acaba? Yok, Rafa Silva değil. Rafa Silva bu değildi ya. Tipinden tanıdım. Hacı tekrar Haaland çıktı. Bana iki kere Haaland çıktı. Çok şanslıyım galiba. <laughs> Hacı. Oğlum biraz kötü gülüyorum. Ben harbi kötü gülüyormuşum. Ortega. Tekrar Kerem Aktürkoğlu. Oğlum bu kaç? Oğlum bayağı çıkıyor bunlardan. Bellingham. Bellingham da daha önce çıkmıştı. Bana şey ver ya. Messi ver. Tamam Ronaldo da iyi ama ikinci en iyi futbolcu şu an Messi benim için. O yüzden onu çıkartmasını istiyorum. Çünkü Ronaldo'yu çıkarttım.
Hacı. Ronaldo tekrar çıktı. Oğlum. Ben bayağı şanslıyım bu arada. Galiba çok şanslıyım. Hacı bitti 3 tane kutu. Dördüncü kutuya geçelim. Oğlum Haaland kaçıncı kez çıkacak ya? Üçüncü kez çıktı. Şöyle görün. Ha. Ronaldo üçüncü kez çıktı. Oğlum bunlar... Ben anlayamadım hacı. Ben mi çok şanslıyım? Oğlum bilerek mi çok koyuyorlar yoksa anlayamadım. Neden ya? Harbi çok şanslıyım. Hacı. Oğlum bayağı... Hacı. Biraz sıkıldım gibi ya. Ne bileyim hep aynı şeyler çıkıyor. Bilmiyorum, beni sarmadı. Hacı bu kartlarla keşke bir şeyler olsa, daha fazla şey gelse. Ortega tekrar çıktı. Haaland oğlum. Haaland çıktı yine. Kerem Aktürkoğlu yeniden çıktı. Bak çok iyi. Arda Güler de çıksın. Çok iyi olur. Oğlum Ronaldo 3 kere çıktıysa Arda Güler de 3 kere çıkar bence. Ya benim anlayamadım. Ben şanslı mıyım yoksa böyle mi oluyor bilmiyorum. Bunun şansla bir alakası yok mu? Bunlar işte. Video bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay. Bu arada bu kart açılışı videosunun devamı gelir muhtemelen. Bir de FC'de kart açarız. Orada video çekerim. Oyun videosu, futbol falan oynarım. Onun videosunu çekerim. Neyse görüşürüz. Hoşça kalın.